Ortalığı gördüğünüz gibi. Pırıl pırıl. Öztürk Oto Yıkama'dayız. Tavsiye ederim. Yeni ürünler gelmiş. Harika ürünler var. Bu ne? Anahtarlıklar var hemen. Vay, hemen Dacia'mızı aldık arkadaşlar. Kolay montaj aparatları, o LED süper aydınlatma, sular, numaratör. Aa, bunlar çok lazım. Numaranın arkadaş ya şöyle bir şey alacaksınız. Böyle ters yere park ediyorsunuz. Kimse ulaşamıyor. Numaratör kullanın lütfen. Evet, Öztürk Motor Yıkama, Günsal Sanayi. Kaç lira bu?
Hediye mi olsun ha?
Hediye mi? Vay, çak baba. Reis. Çak. <laughs>